Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Medede ya Resulullah, medede ya ashab Resulullah, medede ya meşayihina destur. Resulullah, İnşallah fazla Muhammed Hakkani. Medede tarikatuna sahbe vel hayru fil cemiyye. Allah günlerimiz daim mübarek olsun, hayırlı olsun inşallah. Cumalarımız bayramımızdır. Bu bayram gününde gene Allah keremini, fazlını üzerimize daim etsin. Bizim yaşadığımız zaman bir bakımdan insanlar için her türlü ihtiyaçlarını, her türlü kolaylık olsun olmuştur. Yani bu zaman kadar alet edevatla rahatlayan bir insanlık olmamış ama onun karşılığında da o kadar daha fazla zorluk var. İnsanlar kendiler bozulmuş defa. İşe güce kendilerini verince nefislerine fırsat fazla kalmıyordu. Şimdi bu her şeyi başkaları yapıyor. Hiçbir şey insanoğlu yapmayacak. En sonunda yani ne olacak? Olacağı gene ahirete gidecekler. Dünyada rahatlık yok. İstediğin kadar alet edevat yap. İstediğin hiçbir şey olmasın. Gene insanoğlu için dünya cennet değil. Dünyada sıkıntısız, eziyetsiz hayat olmaz. Herkesin az ya çok bir şey var. Onun rahatsız edeceği yahut memnun etmeyeceği çok şeyler olur. Onun için mümin olan, Allaha iman etmiş olan rahattır. Çünkü biliyor ki bizim bu hayatımız daim hayat değil. Daim hayat ahirettedir. Cennette hiçbir sıkıntı, üzüntü, hiçbir şey yok. Kıskançlık, cimrilik, hainlik. Cennete girerken Havz-ı Kevser'den içince bütün bu sıfatlar Allah Azze ve Celle'nin emriyle hiçbiri cennete girmez. Onlar hepsi orada dökülür, yıkanır insan, onsuz girer cennete. Şimdi bazı şeyler, buradaki insanlar cenneti kendi kafalarına, dünyadaki akıllarına, akıllarınca mukayese ediyorlar. Yok or- orada şöyle olacak, böyle olacak, nasıl olacak bu, nasıl olacak değil. Senin hiç cennette insanın aklına, hayaline olmayan şeyler var. Artık birincisi dediğimiz gibi bu kötü ahlak, nefsani, yaramayan şeyler, üzüntü yapan şeyler hepsi temizlenip cennete girecek insan. Bu cennete giren insanın halidir. Cehenneme giren de Allah muhafaza o bütün bu kötü huylarla beraber oraya gelip orada durur. Allah muhafaza etsin. Onun için diyoruz şimdiki zaman için imanımızı kuvvetlendirsin Allah Azze ve Celle ki iman olunca bu dünyanın bütün meşakkatleri hiç sayılır. Çünkü Ne kadar meşakkat çekmişsen o kadar senin ec-, ecrin verilmiştir. Ahirette onu göreceksin. Ama imanı olmayan insan hiçbir faydası olmadan, çektiklerinin hiçbir ecri şeyi olmadan ahirete onlardan gider. Allah iman versin hepimize. İmanlı olmayanlar Allah hidayet versin bütün insanlığa. İnsanlar Allah'ın yarattıklarıdır. Onlara da iyilik istemek lazım. En büyük, en güzel iyilik insanlar için de hidayettir. Allah'ın yolunda olmalarıdır. Allah hepimizi affetsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.